Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Sizler de Deha dizisini severek takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümde bizleri efsane sahneler bekliyor arkadaşlar. İmre ile Devran yakınlaşacaklar mı sorusu sizlerden çokça geliyor. Tabii ki de arkadaşlar, Devran İmre'ye karşı bir şey hissedeceğini ben düşünmüyorum. Ama tabii ki de arkadaşlar, İmre karakteri Devran'ı baştan çıkarmaya çalışacak. Bakalım bunda ne kadar başarılı olacak ve Esme ile de yolları ayırmasına neden olabilir arkadaşlar. Sizler de Esme ve Devran aşkı bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizin hakkında da fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İmre karakterine hayat veren oyuncumuz Melis Sezen. Sizler oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Aynı zamanda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.